Merhabalar. Yattığın Yerden Edebiyat Parçala Dostum adlı video kanalımızda bu hafta sizlere Ernest Hemingway'in Silahlara Veda adlı kitabını tanıtmaya çalışacağım. Kitap BilgiYayınevi tarafından basılıyor ve Mehmet Harmancı tarafından Türkçe'ye çevrilmiş. Ayrıca BilgiYayınevi Ernest Hemingway'in pek çok demeyelim de bütün eserlerini topluca basan bir yayın evi. Kitabın künyesiyle ilgili başka söylemem gereken, kitap ilk defa 1929 yılında İngilizce, yani orijinal dilinde basılmış. Tabii şimdi 1929 önemli bir yıl. Şöyle ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ve İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki döneme işaret ediyor ve henüz Birinci Dünya Savaşı'nın anılarının taze olduğu bir dönem 1929. Kitap da doğal olarak Birinci Dünya Savaşı'nın sonrasında ve Birinci Dünya Savaşı'nın etkisinde yazılmış bir kitap. Zaten konusu da savaşta geçiyor. Frederick Henry adında bir ana karakter var. Bu ana karakter bir Amerikalı ama İtalyan ordusunda ambulans şoförlüğü ve ambulans şoförlerinin başı şeklinde savaşa katılan İtalyan ordusunun bir subayı. Ama aslında Amerikalı. Frederick Henry İtalya'ya mimarlık okumak için gelmiş ama savaş başlayınca İtalya ordusu saflarında savaşa ambulans şoförü olarak katılmış bir karakter. Bunu görüyoruz. Olay zaten Frederick Henry'nin başından geçenler, savaş esnasında başından geçenler ve savaş esnasında yaşadığı Catherine Barkley adlı bir İngiliz hemşireyle yaşadığı aşkı anlatıyor Silahlara Veda. Silahlara Veda kitabında biz iki şey görüyoruz dediğim gibi. Bir, savaşın askerlerin psikolojisi üzerindeki etkisi. İki, cephe gerisindeki halkların savaştan nasıl etkilendiği. İnsanların, yani sivil insanların yaşamlarını savaşın nasıl etkilediği.
Şimdi kitapta biz ayrıca şuna da tanıklık etmiş oluyoruz. Savaşın boyutunda, yani savaş içerisindeyken Frederick Henry yaralanıyor ve tedavi olmak için tabii ki hastaneye kaldırılıyor. Askeri hastanelere kaldırılıyor falan. Ve daha önceden de zaten tanışmış olduğu, ambulans şoförü olduğu için tanışmış olduğu bir İngiliz gönüllü hemşire var. Catherine Barkley. Onunla aşk yaşamaya başlıyor. Aşkı daha da ilerliyor daha doğrusu. Aslında yaralanmadan önce de zaten görüşüyorlardı ve birbirlerini seviyorlardı. Ama bu yaralandıktan sonra hastane sürecinde aşkları daha da derinleşti şeklinde yansıtılıyor. Bu olaylar aslında şimdi bize bir roman konusu gibi geliyor ama gerçek hayatta Ernest Hemingway'in başından geçen bir olay. Yani Ernest Hemingway Birinci Dünya Savaşı'nda gerçekten bir İngiliz hemşireye aşık oluyor. Onunla hatta evlenme planları falan kuruyor ama sonuçta bunlar olmuyor ve ayrılmak zorunda kalıyorlar. Ernest Hemingway de başından geçen bu gerçek olaydan bu romanı yaratmış. Ve de çok da güzel olmuş aslında bakacak olursanız, çünkü başarılı bir roman. Yani şöyle ki hem bize Birinci Dünya Savaşı esnasında insanların neler yaşadığıyla ilgili, cephedekilerin, cephe gerisindekilerin vesairenin neler yaşadığıyla ilgili bir gözlem fırsatı sağlıyor. Hem de savaş esnasında bile insanın bir duygusal dünyasının olduğunu ve işte sevgi ilişkisinin savaş esnasında bile nasıl yaşanılabilip nasıl nerelere varabileceğiyle ilgili bize bir gözlem fırsatı sağlıyor. Kitapta şunu da görüyoruz tabii ki. Şimdi bu kitap Hemingway'in yazarlık kariyerindeki ilk kitaplarından. Bu şu demek oluyor. Yani kendini bir yazar olarak ispatlama döneminde yazılmış kitaplarından. Bu da kitabı özel kılıyor. Şöyle ki ben her zaman yazarların kendini ispatlama döneminde yazdığı eserleri okumayı tercih ederim. Yani şöhret olduktan sonra ki dönemde büyük kitaplar yazıyorlar, yazamıyorlar demek istemiyorum ama ben daha çok o ilk çabalama döneminde, yani yazar olarak kendini ispatlama döneminde nasıl yazdıklarını görmeyi daha değerli buluyorum. Nedense daha bana şey geliyor. Yani böyle kendi yeteneklerine meydan okudukları bir dönem olarak görüyorum ve daha değerli buluyorum o kitapları okumayı. Silahlara Veda da bu yüzden. Mesela bana bu fırsatı sağlamış oldu. Ayrıca kitapla ilgili dediğim gibi konusu bu. Yani İtalya saflarında savaşa katılmış, Birinci Dünya Savaşı'na katılmış bir Amerikalının hem savaş esnasında cephede hem de savaş sonrası, yani savaş esnasında cephede ve savaş haricinde cephe gerisine yaşadığı, başından geçen olaylar. Ama burada şu var tabii ki. Şimdi biz biraz önce şunu söyledim. Bir yazarın kendini ispatlama döneminde yazılmış kitapları çok önemli dedim. İşte Hemingway'in de zaten diline aşina olan insanlar, yani yazarlık diline aşina olan insanlar şunu her zaman teslim edecektir ki Hemingway betimleme konusunda çok başarılı. Yani az konuşarak çok şeyi anlatabilen yazarlardan birisi. Mesela bir sandalyeyi uzun uzun saatlerce betimleyen yazarlardan değil. Ama sandalyenin roman kahramanının için deneyimsel olarak ne anlama geldiğini kısa ve öz olarak ama canlı bir şekilde betimlemeyi başarabilen özel bir yeteneği var Hemingway'in. Bu kitapta da bunu görüyoruz. Kitap akıcı bir kitap. Yani baştan sona akıcı bir şekilde okuyorsunuz ve sıkılmıyorsunuz. Ayrıca bazen bazı şeyleri çok güzel betimliyor ve onu canlı bir şekilde hissediyorsunuz. Yani o an yazarın anlatmak istediği şeyi sanki hissedebiliyorsunuz. Böyle tabii ki mutlaka %100 bir deneyimin yerini tutmuyor ama yani canlı bir şekilde imgenize geliyor o anlatılmak istenen. Bu açıdan zaten Hemingway her zaman hakkı teslim edilesi yazarlardan birisi olmuştur. Kitapla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Okudum, beğendim. Gayet de herkes okuyabilir. Dramatik bir aşk öyküsü. Aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nın insani açıdan yükünü merak edenler için de okunası bir kitap. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.